Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Önümüzde gördüğünüz gibi bir sürü...
Ben arkadaşlar merhaba demiyorum çünkü çok korkuyorum. Neler var hiç bilmiyorum içinde.
Evet arkadaşlar, şimdi önümüzde tam 10 tane, hayır pardon bir saniye yanlış sayıyor olabilirim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 10. 10 tane, bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tam 10 tane.
11. Bu da 11. Evet tamam.
Şimdi arkadaşlar bu şişelerin her birinin içerisinde içecek var. Ama içeceklerin ne olduğunu Rüya bilmiyor çünkü ben Rüya'dan gizli doldurdum. Şimdi burada 10 tane içecek var. 10 içecekten en az 8 tanesini diyeceğim. 2 tane yanlış söyleme hakkım var. 8 tanesini doğru olarak bilirse arkadaşlar Rüya'ya istediği güzel mi güzel bir dondurmayı ısmarlayacağıma söz verdim.
Ya gerçekten mi?
Söyledim ya sana Rüya.
Gerçekten mi?
Hala gerçekten mi diyor ya?
Anne gel.
Ben ne zaman gerçek... <laughs> Tabii ki de söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi burada da bu gördüğünüz boş kağıdın içerisine de Rüya'nın kaç tane bildiğini kaç tane bilemediğini yazacağım.
Ay bir şey diyeceğim. Bu arada bir şey diyeceğim.
Söylediğim gibi totalde ben bu arada bu sırada şimdi ben karıştırdım.
Düşünsene.
Hepsini ben doldurdum ama mesela şu sırada ne var, bunda ne var? Bu şu anda ben bile bilmiyorum hangisinde ne var.
Unuttun galiba.
Heh.
Bu arada arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Düşünsene pipeti sokayım derken burnuma sokmuşum.
Yok artık, daha neler. O zaman arkadaşlar içecek challenge başlasın. O zaman Rüya hazır mısın? Şimdi kapat gözlerini.
Sıkayım şimdi.
İçlerine bakma çünkü içlerinden gözüküyor.
Ay! Anne ne yapıyorsun?
Şimdi arkadaşlar. Evet. İlk başta ha tamam, bundan başlıyor.
İlk elime ver.
Bundan başlamayacağım. Bir saniye arkadaşlar.
İlk önce yani eline ne geldiyse bana ver.
Elime gelen, evet, ilk şişeden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Rüya ilkinin tadına bakıyor arkadaşlar.
Bu ne?
Bilemiyorum, sen bakacaksın, bileceksin. Hepsini iç mi?
Kola.
Kola mı? Yok artık ya.
Aç bak.
Yok artık ya.
Arkadaşlar bakın siyah. Bak bak pipete bakın.
Tamam, tadından belli, kokusu.
Ya anne açsana bakabilir miyim? Arkadaşlar
Kokusundan belli zaten. Evet arkadaşlar, birinci içeceğimiz kolaydı ve Rüya bunu bildi. O zaman bir adım öne çıkartacağım bildiğini. Biri yazıyorum. Şimdi arkadaşlar Rüya gözlerini kapat. Şimdi ikinciyi deneyeceğiz. Gözleri kapat, gözleri kapat.
bundan ver. Bilmiyorum hangi.
Sen hangisi olacağını sen karışamazsın, ben vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra ikinci içeceğimizde. Rüya, ikinci içeceğimizin tadına bak bakalım. Bakalım bilebilecek mi?
Hayır bir de pipet nerede bilmiyorum.
Pipeti tutuyorsun eline canım, göremeyecek misin? Yavaş az iç.
Sirke.
Sirke mi?
Bu ne ki?
Sirke mi?
Bu ne?
Sirke değil bu.
Ne?
Sirke değil bu. İyi iç bir daha.
Iy.
Ne? Sirke değil ama biliyorum.
Bu ne ki?
Nasıl ne olduğunu bilemedin mi? Arkadaşlar çok kolay bir şey.
Havuç suyu mu?
Hayır, yaklaştın ama. 3 saniyen kaldı.
Anne ben bilmiyorum, yemin ederim bilmiyorum.
3.
Ne?
Arkadaşlar bu kayısı suyuydu ama bunu Rüya bilemedi.
Gerçekten mi?
Kokla. Kokla bakalım.
Kayısı suyunu da bilmeyen yani Rüya.
Ama güzel bir tadını ne?
Üzgünüm. Buraya koyuyorum.
<laughs> Ama bilmedim ki.
Arkadaşlar üzgünüm.
0.
2'ye eksi koyuyorum gördüğünüz gibi. Yani bir tane yıldızım var.
Ama hiç içmedim ki ben onu.
İçtin naneler, içtin sen, tadına baktın.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi 3. içecekteyiz.
Bismillah.
Zaten 10 tane içecek var. Hazır mısın?
<laughs>
Üçüncü içeceğin tadına bak bakalım Rüya. Şimdi.
Nerede? Ha, pipet.
Evet.
Muzlu.
Muzlu.
Kakao, kakao, kakao sonradan bildim. Kakao sütü. Süt, kakaolu süt.
Çok güzel kokuyor. Bunu anlamayan yani yoktur. Yeter, ne yapıyorsun arkadaşlar? Biz oyun oynuyoruz, o sütü bitiriyor.
<laughs>
Üçüncü içecek.
Arkadaşlar bu arada azıcık içiyorum çünkü daha bir sürü içeceğim şeyler var.
Evet. Arkadaşlar üçüncü içecekte yıldızı kaptı.
Ay anne kafana vurdum ya.
Evet bak görebiliyorsunuz değil mi? Üçüncü içecekte yıldızı kaptı. Şimdi hazır mısın?
Hı?
Tamamen hazır mısın?
Evet <laughs> dedim ya.
Tamam şimdi arkadaşlar birazcık zorlaştırmak istiyorum. İnanmıyorum ya, süt kaldı pipette. Heh, aldım.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Rüya ve Rüya dördüncü içeceğini içiyor. İç bakalım.
Nerede ki?
Tadına bak bakalım. Ben hepsini normalde tanıyabilirim arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Yüzünü buruşturdun. Bir dakika, yüzünü buruşturdun.
Kahve mi?
Açacağım suratını. Ne oldu? <laughs> Ne oldu Rüya?
Iy, kahveymiş.
Kahve arkadaşlar.
Ya ben kahvenin bu kadar kötü olduğunu
Kahveyi nasıl bilebildin?
<laughs> bilmiyorum.
Kahveyi nasıl bilebildin? Nescafe arkadaşlar. Hatta mokka mokka koydum içine.
Neyse. Güzelmiş ha.
Güzel değil mi? Ne oldu şimdi?
<laughs> Güzelmiş ha.
Arkadaşlar Nescafe'yi de bildim.
Ama
Bir tane eksisi var. Rüya ne yapıyorsun? Bırak onu.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi bu da bu tarafa gitsin bari. Bunu da bu tarafa koyalım o zaman. Şimdi bunlar kaldı.
şunları denedim.
Kapat gözünü. Kapat. Bunların içi gözükmüyor aslında.
Tamam.
Açabilirsin ya. Aç ya. Hiç gözükmüyor. Sana güveniyorum. Gözlerini kapatırsan sana güven. Yani en azından ağzına getirene kadar. Kapat. Çünkü bunların içinde ne olduğunu Rüya bilmiyor arkadaşlar. Ben bir dakika. Heh, tamam.
Bu ne?
Bir dakika, bu ne diyorsun? Tadına bakacaksın sadece.
Bu ne yani?
Gözünü kapat, tadına bak. Tadından anlayan anlaşıldıysa anlaşıldı zaten arkadaşlar. Bir kere de anlayabilir. Yavaş yavaş şişeyi bitirdin.
Bu arada bitirdim ben bunu.
Tamam, ne?
Yani muzlu şey.
Ne muzlu?
Muzlu çay diyordum.
Muzlu ne?
Muzlu kakao sütü.
Kakao mu?
<laughs>
Alakası yok. Kakao.
Ay, muzlu süt.
Kakao yok arkadaşlar.
Kakaolu süt ne biçim içim.
Arkadaşlar tamam, muzlu sütü de bildiriyor. Onu da şuraya koyacağım.
Gerçekten muzlu süt mü?
Muzlu süt, aferin sana.
Bitirdim yanlış. Bu arada hepsi böyle boğazıma değdi ya arkadaşlar.
5.
Ben annem benim midem bulanacak belli.
5. yıldız arkadaşlar.
Arkadaşlar benim midem bulanırsa kusacağım. Sonra içinden garip garip karışım şeyler.
Saçmalama lütfen.
Yani.
Şimdi arkadaşlar esas sorular geliyor. Bakalım.
Ne bu? Ne bu?
Evet şimdi sıra bu 6. içeceğimizde. 6. içeceğimizin tadına bakacak. Bakalım.
4 tane kaldı.
10 tane içecek challenge'da 8 tane içeceği doğru bilebilecek mi Rüya? Aslında hepsini bilmesi gerekiyor da. Neyse birazcık şeyler var arada. Neymiş bu?
Direkt bilirim ki bunu Fanta.
Fanta mı? Bakabilir miyim be?
Fanta.
Tamam, güzel. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben niye bu kadar kolay şeyler seçtim ya? Benim hatam. 6. da yıldız.
Bu arada arkadaşlar Fanta'yı ben severim genelde ama eskiden içtiğim için Fanta'yı arada sırada şimdi tadı sanki değişik geldi biraz.
Hayır, ben içirmiyorum.
Bir de bir kere daha.
Nerede içiyorsun? Sen ancak limonata içebilirsin. Rüya'nın limonata içmesine izin veriyorum. O da ev yapımı olursa arkadaşlar.
Ya da şey içerim.
Onu da şuraya koyacağım.
Meyve suyu.
Orada ya da dur, şurada dursun arkadaşlar. Bir saniye.
Pipeti alabilmem için.
Şimdi 4 tane kaldı. 7. içecekteyiz. Bakalım 7. içeceğimizin ne olduğunu bilebilecek mi?
Anne olmazsa buraya yaptın ama.
Hayır ya Rüya. Şaka yapıyorum annem, anlama. Gözlerini kapat iç. Hadi.
<laughs>
Rüya hadi lütfen. Öyle yaparsan oyun bozulur Rüya. <laughs> Ne oldu?
Neden?
Neydi peki? Söyle ne oldu?
Sirke.
Ne?
Sirke.
Sirke. İşte boğazdaki mikroplar gitsin diye yaptım ben.
O zaman içeyim ben.
Ne <laughs> Koronavirüse falan birebir Rüya bu söyleyeyim sana.
<laughs> İğrenç. Nedense arkadaşlar o yüzden kokusu aslında
7 sirkeyi de bildi ama özür dilerim ama gerçekten bunu yapmalıydım. Arkadaşlar 7.'yi de bildi. 7'de sirke vardı.
sana
Evet 8. 8, 9, 10, 3 tane kaldı zaten arkadaşlar. Şöyle alayım. Hazır mısın?
ya sirke çok kötüydü anne, ne yaptın ya?
Bir dakika. Ama Rüya her şey güzel olacak diye bir şey yok. Bütün içecekleri mideye götürdün ya.
İğrenç. İğrenç.
Ne?
<laughs>
Yok artık. Kameranın önünde de yani gaz çıkarmazsın ya.
Ay çok kadar.
Hadi.
Anne ya bana burama yazdı.
1, 2. İçine bakmak yok. 3.
Sirke tadı geliyor ya.
Hayır tamam, bu başka bir şey. Ne bu? Ne bu? Ay, benim pek hoşlanmadığım bir şey. Ne?
Bak sirke tadı geldi ilk önce, kötü geldi ama ayran.
Ya ayranı da bildi abi ya. Bir dakika tamam. 8. yıldız ayran. Ayranı biliyorsun ben çok fazla.
İçine sirke karışımı geldi, iğrenç oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi son 2 tane içecek kaldı. Bu ikisinde ben tabii ki de ne olduğunu biliyorum çünkü söylemedikleri var. Al bakalım. İçine bakmadan.
Ey, limon mu?
Evet birazcık ekşi geldi değil mi? Limonu. Evet arkadaşlar, limon çok ekşi bir şey olduğu için. Aslında sen limonu çok seversin Rüya. Şu ana kadar 9 tane şişenin tadına baktık içeceğin, bakın.
Bir dakika bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar o limon şeyi alakasız yani hiç içmedim, sevmedim de.
Bir dakika. 9 tane içeceğin tadına baktık arkadaşlar. Ve Rüya 9 içeceğinde ne olduğunu bildi. Bunun ne olduğunu bakalım. Bilebilecek mi? Ne oldu? Ne bu?
Bu ne?
Ne bu?
Hakikaten bu ne?
Ne bu? Ay Rüya, ben mi söyleyeyim onu da?
Meyve suyu mu?
Evet. Görmüyor musun?
Nasıl meyve suyu?
Nasıl meyve suyu ya?
Neyli ama bilmiyorum neyle.
Arkadaşlar bir meyve suyunu şeftali suyu, şeftali suyunu tanımıyor musun Rüya?
Neyli ya? Bir dakika. Ay, çok çok kötü yanlış şeyler koydum.
Hayır, hiç de kötü değil. Arkadaşlar şeftali suyu çok güzel oluyor. Ama Rüya Hanım nasıl olsa kaptım dedi. Bütün hepsini bildiği için şu anda şeyde, rahatta.
Şunu merak ediyorum. Bir daha denemek istiyorum da.
Hayır, sirke bu. Bu içeceklerden arkadaşlar tam 10 taneydi. Rüya 9 tanesini bildi. Yani bir tanesini bilemedi. Hangisini bilemediğini bile hatırlamıyorum şu anda.
<laughs>
O yüzden Rüya dondurma ödülünü kazanmış bulunmakta. Ama şöyle güzel bir dondurmayı hak etti. Evet. Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
İçiyorum.
Hepinize kucak dolusu sevgiler, sakatlık var.
Oo!